Üstad duaya çok iyi emmet veriyordu. Hususen gıyabı yapılan dualar daha mahfuz dedi. Ben senin ağzına günah işlemedim. Ben de sen benim ağzımda günah işlemedin. Sen benim hakkında yapmış olduğun dua daha makbul, Benim de senin hakkında yapmış olduğun dua daha makbul dedi. Hatta burada bir şecere vardı. Beş metre uzunluğunda, bir metre elinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bu zamana kadar mübarek zatların isimler vardı. Onlara isimler teker teker sabaha kadar dua ediyoruz isirlik biz Usta'da sabah namazına dört saat kalarak erken kalkardık. Erken kalkar, evraklar bitirir. Bir saat derya ile açtığı zaman tam bir saat bağışlar, şahısları teker teker isimle bağışlardı. E, ee, o zatları da mübarek ben dedi isimle teker teker dua ediyorum dedi. Hatta de istikbaldeki Nur e dua ediyorum demişti. Usta'nın bir dua vakti vardı. O dua vakti bir saat bağış yaparken bir de anahtar bakardık, bir türlü giremez. Eğer el indirirse öyle. Hatta bir zaman demiştim ben dua vaktim var, o zaman melaki de olsa kabul bana Üstad isimli dualar çok ehemmiyet veriyordu.